Hocam kimin fitre vermesi gerekir? Muhterem kardeşlerim, İslam fıkhına göre zekat verme gücünde olan kişiye zengin deniliyor. Yani nisap miktarı, zekat vermenin nisabı, alt limiti dediğimiz meblağ imkana 81 artı 18 gram bir altın veya buna denk gelecek mala sahip olan kişiye İslam ona zengin der. Bu zenginlik nisabına malik olan kişiye de kişinin de ne yapması lazım? Fitresini vermesi lazım. Bir farkla ki normalde zekat verirken o dediğimiz meblağın kişinin havaici asliyesi dediğimiz kullandığı eşyalar vesaire bunların çıkartıldıktan sonra o miktara sahip olan kişiye, fakat fıtır sadakasında bunları çıkartmadan eğer ki nisap miktarı dediğimiz meblağa, yani 81 artı 18 gram bir mala sahip olan her bir Müslümanın fitresini vermesi lazım. Bu Hanefi mezhebinde böyle, Şafii mezhebine göre ise bayram günlerinde kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin onların nafakası kadar bir imkansız, geçimini sağlayacak kadar bir imkana sahip olan kişinin, her bir kişinin ne yapması lazım? Fitresini vermesi lazım. Kişi kendi fitresini vereceği gibi bakımıyla sorumlu olduğu çoluk çocuğunun da fitresini vermesi lazım. Sadece bir koca eşinin veya bir eş kocasının, bir baba büyük olan, rüştünü kapmış büyük olan, evli barklı olan çocuğunun fitresini vermek zorunda mı? Değil. Fakat verirse onun yerine de geçerli olur. Olur mu? Olur. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Fetva Rehberi.